Anne ve babaya saygı. Peygamberimiz, Allah'ın selamı üzerine olsun, anne ve babaya saygılı olmaları konusunda devamlı olarak Müslümanları uyarırdı. Çünkü Yüce Allah onlara öf bile denmesini yasaklamıştı. Bir sohbet sırasında anne ve babalardan konuşulmaya başlandı. Herkes dolu gözlerle hatıralara dalıp gitti. Zamanında annesini ve babasını üzenler hüzünlendi. Onların duasını alanlar mutlu oldu. Bu arada Peygamberimiz farklı bir konuya değindi. Büyük günahların biri de kişinin kendi anne ve babasına kötü söz söylemesidir dedi. Orada bulunanlar hayretle sordular: Ey Allah'ın elçisi, insan kendi anne ve babasına nasıl çirkin söz söyler ki? Gerçekten de aklı başında bir insanın bunu yapması imkansızdı. Peygamberimiz, bir adam başka birinin babası için çirkin sözler söyler, o da karşılık vererek onun anne ve babası için çirkin sözler söyler buyurdu. Bu cevap karşısında Müslümanlar derin düşüncelere daldılar.
Bundan sonra sadece kendi anne babalarına değil başkalarına da saygılı davranmaya çalıştılar.